Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, şöyle karşınızda gördüğünüz gibi harika prenseslerim, böyle mini mini saksılarında minik prenseslerim var. Ama şöyle yukarıda orkidemiz de var ama dedik, ama buradaki gördüğünüz gibi ahtapot çiçeğimizi tanıtacağız. Ve bir diğer ismi de Aynalıtelgraf diye geçiyor arkadaşlar. Aynalıtelgraf ismini şöyle yaprakları parlak, üzerinde toz bulundurmayan, fazla toz bulundurmayan bir çiçek türü, parlak yapraklı. Gördüğünüz gibi hafif de sabah güneşi doğuyor şimdi şu anda benim prensesimin üzerine. Evet, ahtapot çiçeği ahtapot gibi böyle uzun şeyler çıkartıyor arkadaşlar. İsmini de galiba ondan alıyor. Nasıl diyeyim? Böyle yaprak aralarından belli bir büyüklüğe eriştikten sonra, daha benimki fide sayılır. Belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra harika da güzel böyle yaprak aralarından parmak şeklinde uzun uzun böyle çubuklar halinde uçları böyle minik yapraklı bir çelikler çıkartıyor. Ondan dolayı da ahtapot ismini alıyor arkadaşlar. Evet, yapraklarının parlak olması da aynalı telgraf çiçeği gillerden. Zaten telgraf çiçeği gibi böyle minik minik çok küçük, kendisi çok büyük oluyor ama çiçeği telgraf çiçeklerine benzeyen çok küçük böyle minik bir çiçeği açıyor ve hatta o çiçeği de böyle hafif kokular veriyor arkadaşlar. Çok da güzel ev ortamında benim evim hiç güneş almıyor, Gülay Hanım sabah güneşi bile almıyor diyen arkadaşlarımıza gelsin bu çiçek. Hiç güneş almayan ortamda bile sadece hafif ışık alması yeterli. Sadece ışık alması yeterli olduğu için arkadaşlar gönül rahatlığıyla ışık almayan, güneş almayan evlerde de çok güzel yetiştirilebilen bir çiçek türü. Evet, ahtapot çiçeğimiz gördüğünüz gibi toprağı geçirgen bir toprak. Toprak nemi kuruduktan sonra ben sulamasını yapıyorum. Ve çok da öyle zahmetli bir çiçek değil arkadaşlar. Biraz güneşten dolayı gölgeli oluyor ama kusura bakmayın. Aslında çok da güzel yapıda. Şöyle biraz göstereyim. Böyle yaprakları güneşe göre de yaprak değişebilir renkleri. Benim sadece sabah güneşi alıyor. Böyle harika da güzel iştahlı büyüyor. Dur bakalım, çok büyüyebilen, böyle etrafa kollarını saçar. Yukarıya böyle büyümesini istemiyorsanız eğer kenarlarından dal çıkardığında, çelik çıkardığında böyle yayvan şekilde fazla yukarıya gitmesini istemezseniz, böyle isterseniz eğer bir çubuk dikip ona böyle uzatabilirsiniz. Ama benim böyle yayvan etrafına yayılsın istiyorsanız, şöylesine etrafına yayılsın isterseniz, saksının etrafını kapatsın isterseniz de Böyle yatay şekilde büyümesini sağlarsınız. O kendi zaten çelikler çıktığında, biraz daha büyüdüğünde üzerine kaldıramayacak ve yatmaya başlayacak arkadaşlar. O yüzden de bir çubuk ya da bir destek yapmazsanız etrafına yayılaraktan büyür. Ve ahtapot ismini de dediğim gibi kenarlarından, o yaprak aralarından parmak şeklinde çubuklar, çelikler çıkardığında ismini de ondan alıyor. Ve gördüğünüz gibi diğer ismi de aynalı telgraf diye geçiyor. Telgrafgillerden çünkü çiçeğimiz. Parlak, hatta diğer çiçeklerimiz toz tutarken arkadaşlar bu prensesimiz fazla toz tutmuyor. Gördüğünüz gibi gayet de sürekli parlak. Aslında çok da güzel. Yani daha yeni yıkamadım yapraklarını ben bunun, bayağı bir uzun süre oldu. Hafiften üzerinde toz zerrecikleri gördüm ben şimdi ama gördüğünüz gibi hala tozsuz gibi çok da güzel böyle parlak renkler saçıyor prensesimiz. <clears throat> Evet, aslında gölgeli bir yerden şöyle ben alayım, bir kenara alayım arkadaşlar. Orada daha rahat bakımını anlatalım. Evet, şöyle daha güzel gözüktük. Diğer tarafta sadece sabah güneşi aldığı için orada başlatayım istedim videomu arkadaşlar. Evet, telgraf çiçeğimiz, yani aynalı telgrafımız çok da kolay üreyen bir çiçek. Kırıp tekrardan direkt toprağa dikebilirsiniz ya da bir bardakta ya da bir soda şişesi gibi bir şişenin içerisinde üretebilirsiniz. Saçak attırabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben dikiyorum elimden olmuyor diyen arkadaşlarıma diyorum arkadaşlar. Ama biz sadece hemen kırıp diksek de olur. Bana bunu komşum hediye etti. Üçüncü katta komşum var sağ olsun Sümeyye'ciğim, buradan seni öpüyorum canım benim. Evet, Sümeyye komşum var. Kendisi Antepli. Buradan da Antep'e selam olsun inşallah. Evet, Osmaniye'deyiz ve Antepli komşum var. İyi ki de var. Çok iyi komşum. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bu çiçeği bahsetti. Bana oturmaya gelmişti kahveye. Bu arada ablası Antepli. Antep'ten de bana gelirken çiçek getirmiş sağ olsun. Gönlü güzel bacım. Ahtapot çiçeğinden bahsetti. İlk defa orada tanıştım ben. Dedi abla sana da vereyim dedi. Çok güzel dedi. Çok da güzel yetişiyor gölge yerlerde dedi. Tamam dedim. Bir bardakta köklendirmiş. Kökü o kadar güzel büyük saçak atıyor ki arkadaşlar. Böyle kahverengi saçaklı bir kök yapısı vardı. Birkaç günde bende durdu. Ondan sonra diktim. Gördüğünüz gibi yarı tarafındaydı. Hemen şu kadar büyüklükteydi. Şöyle göstereyim. Ben diktikten sonra çok da kolay büyüdü. Çok çabuk büyüdü. Toprağı ben geçirgen toprak, çok da az bahçe toprağı karıştırdım. Orman toprağı arkadaşlar.
Çok da güzel yarayışlı oldu toprağı. Bakımında yerini de çok sevdi. Az önce gördüğünüz gibi sabah güneşi alan yerde daha açık yeşil gösterirken parlaktı çünkü güneş ışığından dolayı. Gördüğünüz gibi biraz daha koyu rengi yeşili var. Tamamen hiç güneş almadan böyle benim bu köşem mesela hiç güneş almıyor. Ben burada da çok kolay bakabilirim. Şöyle difenbahyam. Bunun bakımını da paylaştım arkadaşlar geriye dönük videolarımda. Kanalıma ücretsiz abone olup gönül rahatlığıyla ücretsiz abone olup geriye dönük videolarımı izleyebilirsiniz. Evet, burada şeyler var. Barış çiçeklerim var. Yelken çiçeklerim. Onların da bakımlarını paylaştım. Hatta şöyle geriye dönük videolarımı izlerseniz barış çiçeğim hastalandı. Çok da büyüktü. Böyle saksısında gördüğünüz gibi hastalandı. Ne kurudu ne iyileşti derken ben de biraz bakım yaptım. Tamamen kestim üst kısmını. Alt kısmına gücünü versin, toparlasın kendini, tekrar yeni yapraklar çıkarsın diye. Siz de kuruyan ya da kurumak üzere hasta çiçeklerinize o şekil uygulama yapabilirsiniz. Evet, ahtapot çiçeği iyi ki tanıdım, iyi ki komşum vermiş seni deyip böyle seviyorum. Çiçeklerinizi sevin arkadaşlar. Hisli çiçekler çünkü onlar da sizin sevginizi, onlar tıpkı çocuklarınız gibi, çocuklar nasıl sevildiği yeri bilir ya da evcil hayvanlarınız sevildiği yeri bilir. Kuşumuz var bu arada, çok şımarık. Aşkım aşkım diyor, oradan serenatlar yapıyor. Evet, nasıl çiçekleriniz de hayvanlar gibi ya da çocuklarınız gibi onlar da sevgiyi biliyorlar arkadaşlar. Böyle harika sevdiğinizi anladıkları zaman böyle harika büyüyorlar. Evet, çeliğinden dedik, çok kolay tutabilir. Hatta çiçeğini de çok böyle minik minik açıyor. Çok öyle büyük ahım şahım kendinin büyüklüğüne göre şöyle bakıp da bu büyük çiçek açacak diye kesinlikle beklemeyin, şok olursunuz. Öyle çok gösterişi olmayan böyle minik minik bir çiçekleri oluyor. Sadece biz bu çiçeğimizi yaprakları için seviyoruz arkadaşlar. Çok da güzel böyle devasa şöyle difenbahya gibi büyüyebilir arkadaşlar çiçeğiniz şuradaki. Öyle de gösterişli olur. Ama tabii etrafından böyle uzun şeyler de çıkartacak. Yeni yeni çelikler çıkartacak. Tamamen saksıyı saracak. Böyle daha da büyük saksıya dikebilirsiniz ve hatta balkonunuzda da olsun güneş görmeyen bir yere koyabilirsiniz. Açık havada da olur ve ev ortamındaki havada da olur arkadaşlar. Ev ortamında da olabilir. O yüzden sadece aşırı güneş görmesin. Çok az geçirgen toprak, geçirgen güneşte de yetişebilir. Ve dediğim gibi geçirgen toprakta da toprağa da dikebilirsiniz. Ben kaliteli toprak, orman yaylalardan getirdiğim orman toprağına dikiyorum çiçeklerimi. Onlara da bütün çiçeğime çok iyi geliyor arkadaşlar. Daha önce menekşelerimi bile yetiştirdim ben o toprakta. Menekşelerime bile birkaç tanesini hatta ben geçirgen toprağa, o tekrardan orman toprağına dikmeyi istiyorum.
Dikeceğim nasip olursa yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika da oldu. Bu arada Instagram hesabıma da ben böyle reels videolar çekiyorum. Oradan da Instagram hesabımda da takip edebilirsiniz. Müzik eşliğinde eğlenceli bir sayfamız var. Bu arada like'larımızı unutmayalım arkadaşlar lütfen. Ve tam destek için bir çiçek, böcek, emoji de olsun ekleyebilirsiniz. Tam destek için kanalımız daha güzel ilerlesin ki sizlere böyle daha güzel çiçek videoları paylaşalım. Evet, bu aralar balkon çiçeklerimiz birazcık dinlenmeye geçti. Daha doğrusu kalonşolarımız, kış çiçeklerimiz dinlenmeye geçtiği için yaz döneminde böyle salon bitkilerimi tanıtıyorum. Ve harika da yeni yeni açmak üzere olan çiçeklerimiz var. Açımeneslerimiz var sırada. Bu aralar kalonşolarımız, kalonşo demeyeyim pardon, glaksonyalarımız açıyor. Onları sık sık paylaşacağız. Siningiyalarımız, glaksonyalarımız, onları paylaşacağız. Ve bugün de böyle olsun dedik. Ve <clears throat> umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ahtapot çiçeğimiz, aynalı telgrafımız. Harika da güzel minik minik açan çiçekleri olacak inşallah. İlerleyen zamanlarda da böyle kocaman olmuş hallerini sizinle paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, sıhhatle kalın arkadaşlar. Bence her evde bir ahtapot çiçeği bulunması lazım. Çünkü böyle harika güzel çiçeklerini sizin de olsun. Sizinkiler daha güzel olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hep çiçekli kalın. En güzel terapi çiçek terapisi. Sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. En güzel hayat, en güzel çiçekler sizlerin olsun inşallah. Rabbim gönlünüze göre versin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.